Arkadaşlar merhaba. Kombim normal e, muslukta çalışıyor. Musluğu açtığım zaman şu şekilde çalışıyor. Ama içeriden dereceli benim kombim. Hemen içeriye gideyim. Şöyle göstereyim. Açtım. En sona getirdim. otuz dereceye getirdim. Ama maalesef kombim çalışmıyor. Bunun iki sebebi olabilir. Ee, araştırdım. Birincisi, hemen tekrar geri gideceğim. Buraya geleceğim arkadaşlar. Birincisi, eğer uzaktan kumandalıysa, yani Bluetooth'luysa, kablolu değilse, e, dereceniz kabloluysa, e, kablolu değilse pili bitmiştir. Pilini değiştireceksiniz ve bakacaksınız e, çalışıp çalışmadığına. Pilini değiştikten sonra çalışmıyorsa bu derece bozulmuştur arkadaşlar. E, bizimki kablolu, kablolu olduğu için e, bunu deneme şansımız sadece kabloyu keseceğiz. Dereceye yakın bir yerden. Kablonun iki ucunu birbirine bağlayacağız. Eğer çalışırsa kombi, derecemiz bozulmuştur. Çalışmazsa e, kabloda sıkıntı olabilir veyahut da başka bir arızası olabilir. E, öncelikle fişi, kombimizin fişini çekelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz, çünkü elektrik geliyor olabilir. iki yüz yirmi voltla çalışıyor sonuçta. iki yüz yirmi volta çarpılabiliriz arkadaşlar. Öncelikle kombimizin fişini çekiyoruz. Kombimizin fişini çektik arkadaşlar. Şimdi dereceye en yakın yerden kabloyu keseceğim. Buradan da kesebiliriz ama e, eğer kablodan değilse sorun, bunu anlamak için dereceye en yakın yerden keseceğim. Şu anda elektrik yok. Kablomuzu kestik arkadaşlar. Kablomuzu kesiyoruz. Bu şekilde iki ucunu açıyoruz arkadaşlar. Şu iki ucu birbirine bağlıyoruz. Şimdi kombiye tekrar gideceğim. Fiş takacağım.
Kombi çalıştı. Ee, bizim derecemiz bozulmuş arkadaşlar. Derecemizi değiştirmemiz gerekiyor. Kombide eğer muslukta çalışıyor, peteklerde çalışmıyor ise derecenizin ya pili bitmiştir, uzaktan kumanda derecenizin, veyahut da dereceniz arızalanmıştır. Arada da bir kablo da acaba kopuk olabilir mi dedim. Eğer çalışmasaydı e, bu dip kısımdan kesip e, bağlantılardan bakacaktım. Ama maalesef bizim derecemiz bozulmuş. Derecemizi değiştirmemiz gerekiyor. Sizin de derecenizi değiştirmenizi tavsiye ederim. Tamir edilir mi onu da bilmiyorum. Tamir edilirse tamir ettirin. Yoksa yenisini alın derecenizin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.